4-3-2-8 Büyüksün süper pipi. Sesi duyarlı ışık tasarımı. Müdür bu uçakla mı gidiyoruz? Oldu canım. Bununla gidelim de radara yakalanalım hemen değil mi? Ayrıca bu bizim müdürün uçağı bununla gidemeyiz. Ha. Gel bir. Ee? bununla gideceğiz. Bu ne Yamaç paraşütüyle mi gideceğiz? Oha! Bu da bir uçak. TMHD. E, HD derken? Ya, yani? turbo motorlu hayalet delta kanat. Gel bir el at da piste çıkaralım şunu. Yürüm, özel tarifeyle uçakla mı gitseydik Bakü'ye? Böyle sanki biraz uzun sürecek gibi. Merak etme. Turboyu çalıştırdık mı sabaha kalmadan varırız Bakü'ye. Tak kemerini sen. Hazır mısın? Tamamdır, hazırım. Ya Allah! Bismillah! Hadi sıkı tutun, uçuyoruz. Eşe enne icat yapıyorsun, bir GPS e kaydın. Hala atlas kullanıyorsun. Abi başka harita var mı sende? Yok. Niye sordun ki? Daha harita uçtu da. Bizi dönüp yakalasak mı acaba? Allah'ım ya. Ve bence de iyi bir fikir değildi. You, dear. welcome to my world Mr Coral you're gonna be my guest for a while. Of course, I wish I would welcome you in much nicer conditions, but. You are playing a dangerous game. My country will make you pay for this. We'll see. We'll see. If your country gives value to your life as much as they give to natural gas contract. Mm -hmm. уберите его в надежное место. Geldik. Gelecek müsait bir yer arıyorum. ses sıkı tutun. Tamam, merak etme. Ben hazırım. At gelsin. Hoş gelmişsin Külüz abi. Hoş bulduk amca. Bakanla ilgili konuşmamız lazım. Anlayacağın işler sandığımızdan daha karışık amca. Moskova'da olduklarından emin misiniz? Evet, bu kesin bilgi. Ama hangi örgütün işi olduğunu bilmiyoruz henüz. Türkiye'den PP ajanlar geliyor. PP ne ya? Fahrettin Paşa'mın ajanları. Bak Panter ajanları. Ya o kadar zamanımız olmayabilir amca. Operasyonu bir an önce başlatmamız lazım. Ne zaman geliyor senin şu pipilerin? Bugün eli kulağındadır. Neredeyse düşerler. Aha, aha, aha. Gelirler. Yok yok fena değildi. Allah'tan indik. Aleyküm Hoş gelmişsiniz size selam getirmişik Hadi bakalım yeniden hoş gelmişsiniz aldığımız birinci habere göre Moskova'ya kaçırdıklarını öğrendik. Ama hangisi örgütün işidir, hangisi örgütün yapılanmasıdır bilmiyoruz. KGB'den köyüne bir ajan dostumla zeng eyledim. Bizim için araştırıyorum. Moskova'ya vardığınızda sizinle iltibat kuracak. Vladimir. Peki bu Vladimir'i nece tanıyacak? Merak etmeyin. Kardeşimin uşağı da sizinle gelecek. Kendisi bir Ademiri tanıyor. Size gösterecek. Kardeşinin uşağı kim ki? Gülizar. Gülizar. <laughs> Bak Ahmedoğl. Bu mesele çok ciddi bir mesele. Sonra kadın bize ayak bağı olmasın. Ayak bağı ajandır. Ya kadından ajan olur mu Ahmeto? Bu iş erkek işidir. Merak etmeyin... ...Gülizar yeğenim olduğu için değil... ...yahşi bir ajan olduğu için... ...sizinle gelecek. Sizi başkasına emanet edemem. Öz götünüze müdayet olun. Kalanını o halleder.